Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi biraz 3-5 kelam etmek istiyorum sizinle. Konumuz mücadele sanatları. Mücadele sanatları üzerine birkaç değerlendirme yapmak istiyorum. Mücadele sanatları gerçekten bir aşktır, bir sevdadır. Son derece önemli, insanın kişisel gelişimine son derece önemli katkıda bulunan bir nitelik taşır, bir özellik taşır. Bu çerçevede mücadele sanatları çalışanın hızlı bir şekilde gelişmesine ve gerek sağlık gerek psikolojik olarak çok önemli iyi hal noktasına gelmesine katkıda bulunan bir özellik taşımaktadır. Şu kadarını söylemekte fayda var ki gerçekten mücadele sanatlarını bilinçli çalışan insanlar pek çok kötülükten uzak kalabilmektedirler. İçki, kumar, çeşitli madde kullanımı, sigara, şiddet gibi unsurlardan uzak durmak için bir ilaçtır mücadele sanatları. Onun için mücadele sanatlarını çok bilinçli ve sürekli çalışmak gerekir. Bilinçli ve sürekli çalışmak toplum açısından, birey açısından da toplum açısından da büyük faydalar, büyük katkılar sağlar. Ben şahsen mücadele sanatları yaptığım zaman büyük oranda rahatlıyorum. Büyük oranda psikolojik olarak rahatlıyorum. Yükü üzerimden atıyorum ve bedensel, fizyolojik, anatomik sağlık açısından da çok iyi bir noktaya geliyorum. Bu benim gerçekten önemle durduğum, önemle takip ettiğim bir hobim diyelim veya efendim uğraşım diyelim. Gerçekten bu noktada bu alanlarla ne kadar çok uğraşsam, ne kadar çok uğraştığım için gurur duysam azdır. Herkese tavsiye ediyorum. Bu mücadele sanatları gerçek bir aşk, gerçek bir sevda, gerçek bir değer ve gerçek bir ilaç. Yani şunu söyleyeyim, hiçbir ilaç bu kadar genel anlamda bireye katkı sağlamaz, bireyi tedavi etmez, bireyi iyileştirmez, bireyi zinde ve iyi halde tutmaz. Ne hiçbir besin ne de hiçbir ilaç. Bu çerçevede sağlıklı kalmak için de mutlaka uzun vadeli mücadele sanatları yapmak gerekir. Ben şu an 53 yaşındayım ama bazen kendimi 18-20 yaşındaki gençler gibi hissediyorum ki istediğim düzeyde spor yapamıyorum. Spor yapsam çok daha farklı noktalarda olurum. Yani ciddi anlamda spor yapsam, çok miktarda zaman ayırsam, çünkü başka işlerim var, başka uğraşlarım var. Bunlarla ilgili zaman ayırmam halinde çok daha farklı noktalara gelmem söz konusu olur. Onun için Mücadele sanatlarını asla bırakmamak lazım ve sürekli bir uğraş olarak ilgilenmek gerekiyor. Sadece ilgilenmek yetmiyor. Aynı zamanda başka insanlara da tavsiye etmek gerekiyor. Çünkü toplumsal açıdan gerçekten gençlere özellikle belli yaşın üstünde olanlara da çok büyük faydaları var. Yalnız mücadele sanatları çalışırken ahlak ve kültürle beraber, bilimle beraber çalışmak gerekir. Eğer ahlak, kültür ve bilimle beraber çalışılmazsa yani istenen katkı sağlanmaz. Özellikle gençler bu ahlaki değerlerden uzak çalıştırılırsa tabii güç kuvvet beraberinde geliyor. Güç kuvvet geldiği için ego da şişiyor, büyüyor. Egonun büyümesi ve şişmesi gerek birey açısından gerek toplum açısından zararlı olabilir. O nedenle mücadele sanatları çalışılırken mutlaka ahlak, kültür, akıl ve bilimle beraber çalışılması ve gayretin bu çerçevede gösterilmesi gerekiyor. Saygılar, kolay gelsin. Mücadele sanatlarıyla kalın derim.